Arkadaşlar merhaba. Türk İslam tarihine devam ediyoruz. Ve bugünkü konumuz görselde de gördüğünüz enteresan bir bayrağa sahip olan Gazneliler olacak. Gazneli Devleti'nden bahsedeceğiz. 963'te kurulmuş ve yaklaşık 1187'ye kadar devam etmiş bir devlet. Bir Türk İslam Devleti olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Peki bakalım. Evet, kuruldukları yer neresi? Şöyle haritaya baktığımızda İran'ın doğusu gibi duruyor. Afganistan coğrafyasında biraz da Hindistan'a doğru yayılmış, sirayet etmiş bir devlet olarak karşımıza ne yapıyor? Geliyor. Ve orada kırmızı yuvarlak içerisine aldığımız yerde devletin adını aldığı yer aynı zamanda başkenti Gazne. Dolayısıyla böyle bir değerlendirmede bulunmak mümkün. Bu arada şunu da söyleyelim, yeri gelmişken bazı devletlerimiz var ki ismini kurucudan alır. Kutluk Devleti, Osmanlı Devleti, Selçuklu Devleti gibi. Bazı devletlerimiz vardır ki ismini kurulduğu yerden alır. Harzemşahlar gibi ya da Gazneliler gibi. Dolayısıyla bu şekilde öne çıkan bir devlet olarak karşımıza geliyor. Dediğim gibi adını Gazne şehrinden alır. Kurucusu aslında bir başka devletin valisiydi. Samanoğulları'nın bir valisiydi. Oradan ayrıldı. Samanoğulları'ndan ayrıldı. Geldi Afganistan coğrafyasında Gazne şehrini ele geçirdi ve devleti kurdu. Devlete bazı kaynaklarda Yeminiler diye söylenir. Gazneli Mahmud'un lakabından dolayı Yeminiler denir. Bazı kaynaklarda Sebükteginiler denir. İki farklı isim de karşımıza çıkabilir. Ama genel olarak bilinen ismiyle Gazneliler diye ne yapıyor? Geçiyor. Devlete ismini veren hükümdarlardan birisi olan Sebüktigin, ki Gazneli Mahmud'un babasıdır. Bu devletin ilk büyük hükümdarıdır. En büyük demiyorum. İlk büyük hükümdardır. Ve o ana kadar başa geçişte bir saltanat yoktu. Yani babadan oğula bir geçiş yoktu. Alptigin, Bilgetigin, Börütigin hiçbirinin birbiriyle bir kan bağı yok. Bir akrabalık ilişkisi yok. Komutanlar, komutanlar, komutanlar. Sonra Sebüktigin, o da komutan ve ondan sonra oğlu geçiyor. Dolayısıyla artık saltanata dönüşüyor. Yani babadan oğula geçmeye dönüşüyor. Böyle bir sistem kuruldu. Ve Hindistan'a sefer düzenleyen ilk Türk hükümdarı Sebüktigin önemli. Ve hatta oğullarına İslamiyet'i yayma noktasında ya da yapacakları işler noktasında öğütler vermiştir ki bu öğütleri bir kitabında toplamıştır. Pentname, öğütname, nasihatname. Böyle bir eserin de sahibidir. Oğlu da bu vasiyeti yerine getirecektir ve Hindistan'a arka arkaya tam 17 sefer gerçekleştirecek. Kim? Bakalım kim? Gazneli Mahmud. Orada görseldeki ifade doğru. Türklerin ilk sultanı derken sultan tabirini kullanan ilk Türk ifadesi aslında daha doğrusudur. Dolayısıyla bu devletin en büyük hükümdarıdır ve dönemi Gaznelilerin en parlak dönemidir. Yeminü't devle, devletin sağ eli. Kehfü't devle, devletin koruyucusu gibi ünvanlara da sahiptir. Ve Hindistan'a toplam 17 sefer yapmıştır arkadaşlar. Ünü, şöhreti zaten buradan gelir ki Hindistan'a İslamiyet'i yayan hükümdardır. Yayan Türk hükümdardır. Bunu ifade etmek lazım. Evet. Bu seferler içerisindeki meşhur Somnat Seferi gerçekten herkesin övgüyle bahsettiği bir seferdir ki halifenin de övgüyle bahsettiği bu sefer sonrasında halife tarafından sultan unvanı ne yapılmıştır? Ona bahşedilmiştir. İşte dinin koruyucusu anlamına gelir. Dolayısıyla böyle bir durum var. Tabii kendi döneminde Selçukluların şöyle yavaş yavaş ayaklanma eğilimi olduğunu görüyor. Yani yavaş yavaş kuvvetlenme aşamasına geldiğini görünce onlara karşı bir tedbir alma gereği hissediyor ve Karahanlarla ittifak yapıp Selçukları baskı altına alıyor. Öyle bir durum. Buna Maveraünnehir mülakatı denir. Böyle bir tedbirin de öncüsü olmuştur. Hatta İslam devleti olan Abbasi devletinin bir tür iç işi olan ve Büveyhoğullarının halifeye baskısıyla sonuçlanan bir olaya da müdahale etmiş ve halifeliği koruyuculuğu altına almıştır. Büveyhoğullarını bölgeden uzaklaştırıyor ve halifeliği koruyuculuk altına alıyor. Unutmadan söyleyelim, halifeliği koruyuculuk altına alan ilk Türk İslam devleti Gazneliler, ilk Türk hükümdarı da Gazneli Sultan Mahmud'dur. Önemli.
Sonrası olumsuzlukların öne çıkmaya başladığı dönem. Gazneliler açısından tabii ki bahsediyorum. Yoksa şimdi Türk dünyasında bir devlet dağılırken bir başka Türk devleti öne çıkıyor. Bu açıdan bakış devletler noktasına değişiklik gösterebilir. Sultan Mesud devrinde devlet zayıflamaya başlıyor ve Selçuklarla arka arkaya 3 önemli savaş yapıyorlar ve üçünü de kaybediyor. 1035 Nesa yenildi. 1038 Serahs yenildi. 1040 Dandanakan yenildi. Ve Dandanakan sonrasında devlet yıkılmaya başlıyor. Yaklaşık 150 yıllık bir süreç sonrasında Afgan yerlisi olarak bilinen Gurlular tarafından devlet ortadan kaldırılıyor. 1187. Evet, Gazneli deyince aklımıza bunlar gelecek ama siyasi yapı olarak söyledim. Diğer noktalarına şöyle bir bakalım. Çok uluslu bir devlet. Doğru. Türk var. Afganlı var. Hintli var. İranlı var. Arap var. Çok uluslu. Kozmopolit. Karışım. Bu dile de yansımış. Resmi dil Farsça, ilim dili Arapça. Saray konuşma dili Türkçe. Çok yönlülük var. Ve her milletin bünyesinden küçük yaşta çocuklar alınıyor. Türkmüş, Arapmış, Afganmış, İranlımış fark etmiyor. Müslümanmış, gayrimüslimmiş o da fark etmiyor. Küçük yaşta çocuklar alınıyor. Belli bir eğitimden geçiriliyor ve sonra asker yapılıyor. Gulam sistemini uygulamışlardır. Osmanlı buna devşirme diyecek. Dolayısıyla Gaznelilerde gulam denilen bir uygulama öne çıkmıştır. Osmanlı'dan farkı şu, Gazneliler her milletten, her dinden alır. Osmanlı sadece Hristiyan'dan alırdı. Başka kimseden almazdı. Evet. Bilimsel noktaya da şöyle bir bakalım. Mesela bakıyorsunuz burada bir coğrafi görsel var ve bir şahıs görseli. Ebu Reyhan el-Biruni. Sarayımın en kıymetli hazinesi diye Gazneli Mahmud'un övdüğü kişi. Gerçekten çok çok önemli. Çok yönlü matematik, coğrafya, fizik, tarih, tıp ama tabii ki ağırlıklı alanı coğrafya. Hint bilimini batıya ve İslam dünyasına tanıtan adam olarak karşımıza geliyor. Enlemden boylamdan bahsediyor. Eksen eğikliğini hesaplıyor. Dünyanın çapını hesaplıyor. Yani coğrafya ile alakalı ne bilinmesi gerekiyorsa öne çıkartan bir kişidir. Asarul Bakiye ve Tahkiki Malil Hint isimli bir eserin de müellifi. Önemli. Ebu Reyhan el-Biruni.
Evet, İslam kültür ve medeniyetinde de kısmen bahsetmiştim. Ama bu devlet döneminde yaşayan bir şahıs olarak da bilinmeli aslında. Kim? Avicenna. Yani Batılıların tabiriyle Avicenna, İslam dünyasındaki ismiyle İbn Sina. Çok çok önemli bir İslam alimi. Fizik, biyoloji, mantık, felsefe, ahlak, tıp ve tıbbın ikinci babası. Kimden sonra? Hipokrat'tan sonra. Öyle kabul ediliyor. Döneminde bakın yaşadığı süreye bir bakarak bir değerlendirme yapın. Binli yıllarda yaşayan bu adam beyin incelemesini gerçekleşiyor. Kan dolaşımını ve farmakolojiyi, ilaç bilimini, yani hangi hastalığa hangi ilaç iyi gelir. Onu ön plana çıkartan bir kişidir ki Batı'da kitapları yüzyıllarca ders kitabı olarak okutulmuştur. Kitab-ı Şifa ve El Kanun Fit Tıp. Önemli. Dolayısıyla o dönemin en önemli şahısları içerisinde bunları bilmemiz kesinlikle gerekiyor arkadaşlar. Gazneli döneminin en önemli şahıslarıdır. Peki geçiyorum. Bir diğer Türk İslam Devleti'ne, daha önemli bir Türk İslam Devleti olarak değerlendirmeyi alacağımız ve bu seneki konularımızın sonuncusu olarak öne çıkan Büyük Selçuklu Devleti'ne. 1040-1157. Çok uzun değil. 117-120 yıllık bir devlet olarak karşımıza geliyor. Çift başlı kartal figürlü ve ortasında gerili bir yay ve ok. Dolayısıyla Büyük Selçuklu Devleti'nden bahsedeceğiz. Selçuklu Devleti'nin kurucu topluluğu Oğuzlar. Tabii ki Oğuzların bir kolu kuracak. Ama Oğuzlar deyince aklımıza şu gelsin. Oğuzlar Türk tarihinin en kalabalık boyudur. En etkili boyudur. Herkes farklı isimler kullanır. Kimisi Guz der, kimisi Uz der, kimisi Tork der. Müslümansanız Türkmen der. Böyle bir değerlendirme vardır. Oğuzlar gerçekten Türk tarihinin en kalabalık topluluğudur. İşte Selçukluları kurmuşlardır, Osmanlı'yı kurmuşlardır, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmuşlardır. Dolayısıyla bu şekilde öne çıkan bir yapı olarak karşımıza ne yapar gelirler. Evet, burada görselde Oğuzların kolları var. İşte bozoklar, üçoklar, işte Günhan, Ayhan, Yıldızhan, Gökhan, Dağhan, Denizhan. Kınık.
Boyu tarafından kurulmuştur. Mesela bakıyorsunuz Oğuzlar, Üçok, Denizhan, Kınık. Osmanlı, Oğuzlar, Bozok, Günhan, Kayı. Dolayısıyla böyle bir değerlendirme var. Üçoklardan Kınık Selçuklu'yu, Bozoklardan Kayı Osmanlı'yı kuracaktır. Onu da ifade etmiş olalım. Adını Selçuk Bey'den alır. Adını Selçuk Bey'den alır ve Selçuk Bey aslında ilk başta Müslüman değildir. 961 yılı itibariyle Cent şehrine geliyorlar. Orada Müslüman oluyorlar. Ondan sonra da İslamiyet'i yaymayla meşgul olan bir topluluk haline karşımıza ne yapıyor? Geliyor. Selçuk Bey'in vefatından sonra yerine oğullarından Arslan Yabgu geçecek. Fakat Arslan Yabgu'yu biraz önce bahsettiğim gibi Gazneli Mahmut bir ittifak neticesinde önce tutuklayacak, bir kaleye hapsedilecek ve orada öldürülecek. Dolayısıyla Selçuklulara bu dönemde büyük bir darbe vurulmuş. Arslan Yabgu'nun vefatından sonra başa yeğenleri geçecek. Tuğrul ve Çağrı. Yalnız orada bir dikkat çekmişim. O dikkate dikkat. Nedir o dikkatteki bahsettiğim konu? Henüz Arslan Yabgu baştayken 1015 yılında Selçuklular kendilerine daha uygun bir yer arayış içerisine girdiler. Yani Gaznelilerin bünyesinde yaşamak istemediler. Karahanların kontrolünden çıkmak istediler. Neresi daha uygun yer diye arayış içerisine girdiler ve Anadolu coğrafyasına gelip bir keşif yaptılar. Acaba burada güçlü devlet var mı? Türklerin yaşantısına uygun bir yer mi? Çağrı Bey geldi, burada bir keşif yaptı ve sonra geri döndü. Arslan Yabgu'nun vefatından sonra yerine yeğenleri Tuğrul ve Çağrı geçer ve onların döneminde Gaznelilerle yoğun savaşlar yaşanır. Daha önce bahsetmiştik. 1035 Nesa, Selçuklular kazandı. 1038 Serahs, Selçuklular kazandı ve hemen bu savaş sonrasında Tuğrul Bey adına hutbe okutuldu ve para da bastırıldı. Aslında devlet bu 1038'de kurulmuş diyebiliriz biz. Fakat genel olarak kabul ne? 1040 Dandanakan. Böyle bir değerlenme var. 1040'ta Dandanakan kazanıldı. Gazneliler yıkılış sürecine girerken Selçuklular kesin olarak kuruldu. Onu öyle kabul ediyoruz. Biz de öyle değerlendirmeyi alalım.
Evet, devletin kurucusu Tuğrul Bey. 1040-1063. 23 yıllık bir saltanat var. Bunun döneminin bazı önemli olayları var. Bütün o 23 yıllık saltanatın tamamına değinecek halimiz yok. Önemli noktalarına bakın. Mesela daha önce ne demiştik? Anadolu'ya bir keşif amaçlı bir sefer yapıldı. Çağrı Bey 1015. Şimdi ise fetih amaçlı seferler. Ki fetih amaçlı seferlerin ilki bu Pasinlerdir işte. 1048. Görünüşteki sebep şu. Bir öncü birliğin pusuya düşürülmesi ve orada bir Selçuklu şehzadesinin şehit edilmesi. Bunun intikamını alma düşüncesi var ama asıl amaç bu değil tabii ki. Anadolu'yu ele geçirmek, doğudan gelen Türkmenlere yer yurt bulabilmek. Bu düşünceyle Erzurum yakınlarında Pasinler Ovası'nda yapılan bir savaşta Bizans ordusu mağlup ediliyor. Onlara yardım eden Gürcüler mağlup ediliyor. Onlara yardım eden Ermeniler mağlup ediliyor. Hatta Gürcü kralı da esir ediliyor. Böyle bir değerlendirme. Yani bu savaş çok çok önemli bir savaş ve büyük bir başarı kazanılmıştır. Pasinler Savaşı sonrasında bir anlaşma yapılıyor. İstanbul'da çok önceden inşa edilen, daha Emeviler döneminden kalan bir caminin onarımı yapılması ve Tuğrul ve Bey ve Abbas Halifesi adına hutbenin okutulması ve vergi verilmesi şartıyla bir barış ne yapılıyor? Yapılıyor. Önemli. Pasinler Savaşı gerçekten önemliydi. Tuğrul Bey'in döneminin en önemli olaylarından birisi de aynı Gazneli Mahmut gibi Abbas Halifesi'ne yardım etmesidir. 1055'te Bağdat'a gidiyor. Büveyhoğullarını ortadan kaldırıyor. Halifeyi koruculuk altına alıyor. Tamam. Halife buna karşılık Tuğrul Bey'e bir ünvan veriyor. Es-Sultanül Mağrib vel Maşrık. Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı ünvanını veriyor ve siyasi yetki artık Tuğrul Bey'de. Dini yetki halifede. Dolayısıyla artık liderlik Selçuklu'nun kontrolüne ne yaptı? Geçti. Önemli. Evet, Tuğrul Bey 1063'te vefat etti. Oğlu yoktu. Yerine kardeşinin oğlu geçti. Sultan Alparslan. Çağrı'nın oğlu. Çağrı Bey'in oğlu. 1063, 1072 çok uzun değil. 8-9 yıllık bir saltanatı var. Ama döneminin iki tane çok çok önemli hadisesi var. Bu iki olayı bileceğiz. İlk olay, Bir bakalım. Evet, bunu söylemiştik. Nizamül Mülk'ü vezirliğe getirdiğini de ifade edelim. Bu arada onu söylemeden geçmeyelim. Kim bu Nizamül Mülk? Devletin en önemli şahsiyetlerinden birisi, İran kökenli bir kişi ama devletin yönetim noktasında mutlak otorite sahibi olan bir kişi olarak da karşımıza ne yapıyor? Geliyor. Nizamül Mülk en önemli figürlerden, şahıslardan birisi olarak da bilinmeli. Alparslan tahta geçtikten sonra hemen Azerbaycan ve Kafkasya bölgesine doğru sefere çıkıyor ve o noktada bugün Türkiye sınırları içerisinde olan Serhat şehrimiz kabul edilen Kars Kalesi'ni fethediyor. O günkü adıyla Ani Kalesi'ni fethediyor. Bu çok önemli bir olay. 1064. Ve hatta bu başarı üzerine Abbasi halifesi Alparslan'a Ebul Feth ünvanını veriyor. Fetihler babası ünvanını ne yapacaktır? Verecektir. Demek ki ilk önemli icraatı Ani Kalesi'nin fethi. Önemliydi. İkinci önemli icraat malum bu. 26 Ağustos 1071 Malazgirt. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında yapılan bir savaştır. Tabii savaşın temel sebepleri şu. Doğudan sürekli bir göç var. Türk göçü var. O göçler yoğunlaştıkça yer sıkıntısı baş gösteriyor. O zaman yeni yurt arayacaksınız. Neresi? Uygun yer Anadolu. Dolayısıyla doğudan gelen Türklere yer yurt bulma arzusu. Bu önemli sebep. Ha, İslamiyet'i yayma anlayışı da var mı? Tabii ki var. Bu arada karşı tarafta tam tersi bir düşünce içerisinde. Siz Anadolu'ya girmek istedikçe o da sizi engellemeye çalışmaktadır. Ya da çalışacaktır. Dolayısıyla Türkleri Anadolu'ya sokmama, Anadolu'dan çıkarma düşüncesi. İşte karşılıklı bu nedenlerden sonra yapılan bir savaş var. 26 Ağustos 1071 Muş bölgesinde Malazgirt Ovası'nda yapılan bir savaş ve savaşı Alparslan komutasındaki Türk ordusu Romen Diyojen komutasındaki Bizans ordusunu yenerek zafere ulaşır. Tabi savaşın kazanılmasında Alparslan'ın taktiği, askeri dehası vardır. Evet. Ama uzların ve peçeneklerin etkisini de unutmamak lazım. Savaş esnasında Bizans ordusundaki uzlar ve peçenekler Selçuklu ordusuna geçerler. Irki duygu.
Ve bu savaşı kazanınca artık önümüzde bizi durduracak herhangi bir güç kalmaz. O yüzden genellikle ne denir? Anadolu kapıları Türklere açıldı. Mecazi bir ifade ama böyle değerlendireceğiz. Ve Türkiye tarihi başladı. 1071 sonrasında Türkiye tarihi başlamıştır. Ve ilk Türk beylikleri kurulmuştur. Ama olumsuzluk da var. Mesela Bizans'ın bizimle başa çıkamama duygusu Haçlılardan yardım istemesine neden olacaktır ve Haçlı seferleri başlayacaktır. Her savaştan sonra halifenin bir ünvan dağıtma olgusu var. Burada da Abbasi halifesi Alparslan'a İslam ülkelerinin hükümdarı ünvanını ne yapacaktır? Bahşedecektir, verecektir. Bu da önemli bir nokta olarak karşımıza geliyor. Ve tarihte ilk kez bir Bizans imparatoru bize esir düşecek. Bu da önemli. Şöyle bir bakalım. İlk Türk beylikleri. Tabii bu kadar var mıydı diyeceksiniz hocam. Bu kadar olmaması gerekiyor. Biz 5 tane, hayır 10 tane. 10 tane Türk beyliği var. Daha çok biz işte Saltuk, Mengücek, Danişment, Artuk, Çakay'ı biliyoruz. Genellikle bunlar üzerine yoğunlaşıldığı için bunlar biliniyor ama Tanrıvermişoğulları, Çubukoğulları, İnaloğulları, Sökmenoğulları ve Dilmaçoğulları diye beylikler de var. Bunları unutmayacağız. Bunları unutmayacağız. Mesela bunlardan hangisi ilk Türk beyliği diye bilinmeli? Arkadaşlar, Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği dendiğinde aklınıza Saltuklular gelecek. Bunu unutmayacaksınız. Tekrar ediyorum. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklardır. Onu unutmayacağız. Önemli. Evet, bu devletin en parlak dönemi Sultan Melikşah devri. Gerçekten muazzam bir süre. Sınırların en fazla genişlediği, gücün doruğa ulaştığı, zenginliğin en üst seviyeye ulaştığı dönem Melikşah dönemidir. İşte bakıyorsunuz Kafkasya, kuzeyde Kafkasya'dan, güneyde Umman Denizi'ne, doğuda Maveraünnehir'den, batıda Ege'ye çok geniş bir coğrafya ulaşılmıştır. Ve başkent İran'ın en güzel kentlerinden birisi olan İsfahan'a taşınmıştır. Nısfı cihan, cihanın yarısı anlamına gelen İsfahan devletin başkenti olmuştur. Önemli. Melikşah devri. Gerçekten muazzam bir dönem. Muhtemel ki televizyonda dizisine bakan, takip eden de vardır. Oradan da bilebilir. Bu dönemde Hicri takvim kullanıldığı gibi güneş yılı esasına göre bir takvim de yaptırıldı. Sadece mali işlerde kullanmak adına Celali takvim ya da takvimi Melikşahi denilen bir takvim özellikle Muzaffer İsfizari, Vasiti ve Ömer Hayyam tarafından yapılmıştı. Genellikle Ömer Hayyam diye bilinir. Ama bu üçlü tarafından yapılmış bir takvimdir. Ve toprak sistemi olan İkta sistemi Melikşah döneminden itibaren Türk İslam devletlerinde uygulanmaya başlamıştır. Önemli. Oradan elde edilen gelirle askerin giderlerinin karşılanması. Ama olumsuzluk da var. Ney? Orada yazıyor. Batınilik, haşhaşilik. Hasan Sabbah'ın öne çıkardığı bir haşhaşi olgusu burada hız kazanmıştır ve önemli şahıslara, devlet adamlarına suikastler düzenlemek suretiyle devletleri işten yıkmaya çalışan bir terörist hareket olarak da karşımıza gelir mi? Gelir. Bu dönemin en olumsuz yanıdır. Evet, bu ne? Arkadaşlar, siyasetname devrin en önemli şahsı olan, Nizamiye medreselerine isim babalığı yapan, batini hareketin etkilerini azaltmak için kurulan Nizamiye medreselerine isim babalığı yapan Nizamül Mülk'ün yazmış olduğu bir eserdir. Devletin nasıl yönetilmesi, devlet adamının hangi vasıflara sahip olması gerekliliğini anlatan gerçekten çok çok önemli bir eser olarak karşımıza geliyor. Nizamül Mülk'ün Siyasetnamesi. Yani Eflatun'un Devlet isimli kitabına benzeyen, Kutadgu Bilig'e benzeyen bir eser olarak da karşımıza ne yapar? Gelir. Ve devletin sona ermesi. Melikşah'tan sonra maalesef bir fetret var. Bir taht kavgası var. Bir kargaşa var. Ve dört oğul arasında bir teviye bir taht kavgası. Sultan Berkyaruk, Sultan Muhammed, Sultan Mahmud, Sultan Sencer. Ve en son bu dörtlüden Sultan Sencer tahta çıkar ve devleti o kaostan, o kargaşadan, o fetretten çıkartır. Son büyük hükümdardır. Ama aynı zamanda son hükümdardır. Son parlak devirdir. Ama devrin de sonudur. Devletin de sonudur. Sencer devrinde 1141'e kadar iyi giden devlet 1141'de Katvan denilen bir coğrafyada Karahitay Devleti ile yaptığı savaşı kaybeder ve ondan sonra bir daha devlet toparlanamaz.
Oğuz isyanıyla da sarsılan devlet Sencer'in ölümüyle yıkılır. Maalesef. 1157. Sultan Sencer'in vefatıyla devlet tarih sahnesinden silinir. Tabi Selçuklu yıkıldı da toprakları ne oldu? Selçuklu'nun ardılları var. Yani devam edenleri var, mirasçıları var, diğer devletler var. Hemen o devletleri de söyleyip noktayı koyalım. Mesela bakıyorsunuz arkadaşlar, Selçuklu varlığını sürdürürken aynı zamanda değişik bölgelerde hüküm süren aile üyelerinden oluşan kişilerin kurduğu Selçuklu devletleri var. Mesela Anadolu Selçuklu, Türkiye Selçuklu Devleti, Irak Selçuklu Devleti, Suriye Selçuklu Devleti ve Kirman Selçuklu Devleti. Her biri hanedan üyesi tarafından kurulmuş Selçuklu devletleridir. Dolayısıyla böyle bir devam söz konusudur. Bu Selçuklu'ya bağlı birinci derece devletlerdir. Bir de Selçuklu'ya bağlı ve onların bir tür devamı olarak da kabul edebileceğimiz atabeylikler de vardır. Mesela bakıyorsunuz İran'da kurulan Fars Atabeyliği ya da Salgurlular. Azerbaycan'da kurulan İldenizoğulları Atabeyliği ya da İldenizler. Erbil'de, Irak'ta kurulan Beyteginoğulları Atabeyliği. Musul'da kurulan Zengiler Atabeyliği ki en güçlüleri bu. Ve Şam'da kurulan Tuğtekinler veya Böriler Atabeyliği olarak da karşımıza ne yapıyor? Geliyor arkadaşlar. Evet, Selçuklu Devleti dediğimiz devleti de bu şekilde noktalamış olduk. Peki, dersimizi burada noktalıyoruz arkadaşlar. Bir başka yayında görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.